Ev burası.
Tamam abi. Arkasında anahtar var galiba abi.
Ne yap et, aç şu kapıyı.
Ay yok vallahi o kara bulutlar bir bir dağılıyorlar.
Ay inşallah kız Emine.
İnşallah. Aa, uyumaya gitmemiş miydin sen?
Uyku tutmadı.
Uyku mu? Ne uykusu kızım? Aa, vallahi Sultan Hanım görmesin. Kapının önüne koyuverir seni ha.
Aa, niye uyumaya gitmesin? Kızcağız koskoca evi bir başına temizledi vallahi.
Ay ben onun iyiliği için söylüyorum Emine. Bak görüyor musun Emine? Görüyorsun değil mi? Bak ben ona ne kadar dostane davranıyorum. Anne gibi. Ama bak o öyle öf püf. Ama tamam tamam hadi. Üf, neyse. Bak bakalım. Nesine şöyle güzel bir izdivaç var mı zengininden?
Nesrin'e izdivaç zengininden. Bakalım bakalım.
İstediğiniz bir şey var mı? Getireyim mi Sultan Hanım?
Yok sağ ol. İpek, gel buraya. Gel, otur şuraya bakayım. Gerçek baban öldü mü yoksa boşandılar mı?
Ben çok küçükken öldü.
Üvey babanla ne kadardır evliler?
Çok değil. Birkaç sene. Sultan Hanım, üvey babamla ilgili sorular soracaksanız lütfen sormayın. Anneme kötü davrandığı için onu sevmiyorum. Ben gidebilir miyim?
Peki. Gel bakalım.
Sabahtan beri yalnız bıraktılar beni. İyi ki geldin bana arkadaşlık edersin.
Herkes nerede ki?
Annen saatlerdir yok. Tuğba da teyzene gitti geldi odasına kapandı.
Yani demek seni yalnız bıraktılar ha? Vicdansızlar.
Uy, gerçekten öyleler. Herkes ayrı bir telden çalıyor. Güzel şey.
Gel.
Kızım neden kapattın kendini? Aşağıda olduğumu bilmiyor musun? Beni yalnız başıma bıraktın.
E, annem gelmedi mi?
Biraz önce geldi.
Ya bu aralar benden pek hoşlanmadığını biliyorum. Ben de o yüzden görünmemeye çalışıyorum sana.
Mazeret uydurma.
Mazeret uydurmuyorum babaanne. Hala sinirinin geçmediğinin farkındayım. Mesela Nesrin'le alakalı bir şey öğrendim ama gelip sana söylemedim.
Neden?
Çünkü sen bu konuda beni yalnız bıraktın babaanne.
O kızla ben bile baş edemedim. Bırak annen istiyorsa ilgilensin onunla.
İyi, sen bilirsin. Ben de söylemem.
Kız ne öğrendi söylesene.
Cem'le konuştum. Nesrin'e vurduğunu kabul ediyor ama ben hayatta para istemedim dedi. Ben ona inanıyorum.
Doğru söylediğine emin misin?
Evet babaanne ama niye vurduğunu söylemedi.
Aman kızım bunu kimseye söyleme. Bu kız yüzünden annenle babanla karşı karşıya gelme sakın.
Tamam, haklısın. Zaten söylesem de inanmazlar ki.
İşte Milat'ta kalsınlar. Baban gelmiş olabilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.